Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde muhteşem bir villa tanıtmaya geldim size. Akıllı sistem, yerden ısıtmalı, full eşyalı. Botanik bahçeli, ateş çukurlu, saymakla bitmez. Birazdan gezeceğiz hep beraber, göreceksiniz ama bahçesine bayılırsınız. Evin içerisine bayılırsınız. Şöminemiz var, dev gibi bir havuzumuz var. beş yüz metre arsamız var. Ön taraf pergole şeklinde uzatılmış. Masanızı sandalyenizi atabileceğiniz alanlarımız var. Muhteşem bir villa. Güncel fiyatımız otuz milyon T L. Güvenlik kamerası, alarm cihazı takılı. Eşyalar sıfır ve muhteşem bir görüntüsü var. Şu bahçenin güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten harika bir bahçeye sahip olacaksınız. Böyle bir bahçe e, ben e, nadir evlerde gördüm. Birkaç tane evde gördüm diyebilirim. Hangisinde gördüm? Aynı firmanın üç yüz metre içerisine yaptığı villada gördüm. Onu da geçenlerde sattık arkadaşlar. Yurt dışından bir abimize. E, bu villa onun daha büyütülmüş ve alt katta odası bulunan bir villa. E, çok da güzel bir, kaliteli arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Eşyası kaliteli, duvarların tamamı lake. Girişten itibaren zaten o kaliteyi hissediyorsunuz. Yaya girişimiz bu şekilde. Şimdi ağaçlar bugün budanacak. Gelecek bir e, bahçe bakımı yapılacak buraya. Uzayan dallar falan ama botanik bahçeli güzel bir ev. Dışarıya doğru çıkalım. Dışarıda da bir bahçe alanımız var. Orayı da bir gösterelim. Burası araç park yerimiz arkadaşlar. Gayet güzel bir araç park yerimiz var. Arka taraf zaten bahçe alanı. Birazdan oraya da bakacağız tekrar. Ön tarafta da bizim bir bahçe alanımız var. Oraya atlamayalım. Bakın aracınızı buraya da park edebilirsiniz. Şu bahçe alanı yine bize ait, bizim e, bakımımızda. E, bahçe bakımı yapılırken burası da yapılıyor ve bitkiler de yine müteahhit tarafından dikildi. Çok da güzel ağaçlar falan var değil mi? Harika olmamış mı? Ev çok güzel. Yani bölgenin en iyi evlerinden bir tanesi arkadaşlar. İyi de öldürelim, hakkını yemeyelim. Otomatik panjur koymuşlar. Buradan panjur sistemiyle açıp kapatabiliyorsunuz eve girerken. Yan tarafta da yaya girişimiz var. Şu bahçe kısmını tekrar bir gösterelim. Evin etrafını bir gezelim. Sonrasında videomuzu bitirelim. Güneş de arkadan vuruyor ya, nasıl parlıyor değil mi? Şu an benim gözüm bile kamaşıyor ki kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bunun için kusura bakmayın kötü gözüküyorsa. Muhteşem bir bahçe dedim arkadaşlar. Çam ağacıyla etraf tamamen çevrilmiş, izole bir ev istiyorum. Ben bahçemde otururken sağdan soldan gözüksün istemiyorum diyorsanız ki hakkınız, bunu ben de isterim. E, burası aradığınız ev. Ateş çukurumuz da var. Zaten drone görüntülerinde göreceksiniz orayı. E, devam edelim. Zeytin ağaçlarımız var. Yine muz bitkilerimiz var arkadaşlar. Her yerde çam ağacımız var. Yani ön tarafa dikmişler. Ya arka tarafı da dikmeyelim ne olacak dememişler. Arka tarafı da çok güzel bir bahçe haline getirmişler ki her yerden kapalı. Bizden sonra bir arsa var arka tarafta. Arsadan sonra da devlet arazisi. Onu da söylemiş olalım. Bakın burada da ağaçlar artık her yeri kaplamış. O kadar güzel bir görüntü var ki.
Evin dışı içi muhteşem. Dış görünüşü de harika. Hatta buranın akşam çekimleri e, bizim e, internet sitemizde. Yani o sarı sayfalarda, ilan sitesinde falan var. Muhteşem bir görüntüsü var. Akşam çekiminin o L E D aydınlatma falan muhteşem gözüküyor. E, kesinlikle akşamına da gelin bakın arkadaşlar. Alacaksanız zaten gelin gündüz bakalım. Akşam bir daha bakalım. Ona göre de kararınızı verin. Evin giriş kısmı burada. E, giriş kısmında da yine böyle ceviz renginde bir ahşap kullanılmış. Gayet güzel, şık bir ev gezeceğiz. Fiyatımız ne? otuz milyon T L. Şu alan tamamen pergole gibi kapatılmış üst taraf. İstenirse mesela burası mutfaktan çıkabileceğimiz bir alan. Burayı kış bahçesi gibi de yapabilirsiniz. Ya da salondan çıkabileceğiniz alanı yapabilirsiniz ama bence burası çok daha mantıklı olacak. Neden? Çünkü salonun güneş almasını engellememiş oluruz. Burayı kapattığınızda kış bahçesi gibi de kullanabilirsiniz. Havuz zaten muhteşem duruyor. Ev muhteşem duruyor. Çok da laf uzatmayalım. Bir de içeriye bakalım. İçeriği görün. Muhteşem bir ev geziyoruz. Fiyatımız otuz milyon T L. Full eşyalı, yerden ısıtmalı. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Dediğim gibi gerçekten bu bölgenin en güzel villalarından bir tanesini gezeceğiz. Çok detaylı inceleyeceğiz bu sefer. Üstün körü geçmeyeceğiz. En ince ayrıntısına kadar bakacağız. Artısı eksisi ne varsa videonun içinde söyleyeceğiz. Lake kaplama. Her yer lake kaplama. Lake pahalı bir üründür. Böyle her müteahhitin harcı değil kullanmak. Sağ tarafta da güzel bir vestiyer dresuarımız var burada. Ama burada da bir dresuarımız var. Akıllı sistem kumanda panelimiz. Audio marka iOS ya da Android telefonunuza app uygulama indiriyorsunuz arkadaşlar, kullanıyorsunuz. E, banyo lavabomuz var, alt katlı odamız var, salon mutfağımız var. Merdiven boşluğu falan çok güzel olmuş. Birazdan bakacağız ama ilk önce bir salonu gösterelim. Salondan gözüken manzara zaten muhteşem. Harika bir bahçe manzaranız var arkadaşlar. Oturduğunuz havuz ve bahçe zaten botanik. Muhteşem bir görüntüsü var. Sabah kahve keyfi yapacaksınız. Akşam da arkadaşlarınızı ağırlayacaksınız. Ateş çukurunun orada çok güzel bir sohbet alanımız var. Orada da oturabilirsiniz. Muhteşem bir bahçe alanına sahipsiniz. Bu villanın bir tane de başta da anlattığım gibi üç yüz metrede yapılan vardı. Onu geçen sattık. Burası da eminim çok yakın zamanda satılacaktır. Her malın bir alıcısı olduğu gibi e, nasibini bekliyor arkadaşlar burası da. Gayet güzel bir salonumuz var. İki tane karşılıklı üçlü koltuk, bir tane tekli berjer yerleştirmişler. Şöminemiz hemen televizyon ünitesinin yan tarafındaki komple cam yapılmış. Çok güzel bir görüntüsü var. Beko marka ürünler var. L E D şerit aydınlatmalar, spot, manda gözü spot dediğimiz aydınlatmalar mevcut. Hemen şöyle bir şuradaki dolabı da gösterelim. Biblolar falan konulmuş. Belki aile fotoğrafları falan çok güzel olur buraya, değil mi? Harika olmaz mı? Gayet şık. Masif ceviz renginde çok güzel gözüküyor. Ama şömine muhteşem bir detay. Bence şömine çok güzel bir detay arkadaşlar. Şöminenin verdiği o sıcaklık hissini de hiçbir klima, hiçbir yerden ısıtma vermez. Özellikle şömineden daha iyisini söyleyeyim mi? Küzine soba. Değil mi? Atacaksın üstüne kestaneleri. Yanına da demlikle çayı koyacaksın. Hemen onların o küzine sobaların bir de iç kısımları vardı. Şimdikilerde yok tabii. Şimdikiler daha modern, böyle demir döküm yapıyorlar. Eskiden Oraya patates atardık. Bak ağzım sulandı. Patates atardık. Tamam mı? Patatesin hemen üst tarafında yine yemek pişerdi. Çay bir taraftan demlenirdi. Üstünde kestaneler atılırdı. Muhteşem bir e, kış günü geçirilirdi. Ama şimdi nerede o aile sıcaklığı? Gelelim mutfak kısmına. Çok güzel bir mutfağımız var. Zaten tabak, çatal her şeyimiz hazır. Peçeteye bakar mısın? Bak peçetede ne yazıyor? Hangi kadın istemez ki böyle bir evi? Peçeteniz bile hazır. Yani alın. on dört Şubat'ta yaklaşıyor. Şurada iki ay kaldı. Ee, sevgililer günü hediyeniz olsun karınıza. Gayet güzel bir mikrodalga ve buzdolabımız. E, fırınımız burada, buzdolabımız sol tarafta. Geniş kapaklı bir buzdolabı. Buradan da bahçe kısmına çıkabiliyorsunuz. Çok güzel bir tezgah yapılmış. Yine Beko'nun sıfır ürünleri mevcut. Burada da güzel bir lavabomuz var arkadaşlar. Çay makinesi, kahve makinesi, her şey hazır burada. Her şey hazır. Siz sadece bavulunuzu alacaksınız. Gelmeden önce haber vereceksiniz. Eve güzel bir temizlik yaptıracağız. Geleceksiniz, oturacaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bar sandalyeleri de çok güzel yakışmış. Evin eşyası gerçekten çok güzel. Onu söyleyelim. Hakkını vermişler. Evin kendi de çok güzel. Bu arada üç yüz metrekarede yapılan ev de bunun küçültülmüş haliydi. Yani alt katta odası olmayan haliydi. Onu da yine Almanya'dan Murat abiye verdik. Murat abi de bizim sevdiğimiz bir abimiz. Daha önce de ticaret yapmıştık. Ticaretimiz devam ediyor. Şimdi gelelim şu banyo lavabo kısmına. Alt katta oda var ya. E, banyo da şart. Ama arkadaşlar şöyle yiğidi öldürün hakkını yemeyin. Ben her zaman söylüyorum bunu. Malzeme kalitesine dikkat edin. Kullanılan malzemeye, rengine dikkat edin. Çünkü seramik rengiyle zaten satıyor ve kalitesiyle satıyor. Ona göre para. Gayet güzel bir niş yapılmış. Duvardan duvara farklı seramik döşenmiş. Artı burada Teska'nın ankastre şeklinde duvarın içerisinden gelen duş muslukları mevcut. Vitra'nın gömme rezervuarı. Burada Denko'nun aynaları var. Böyle led şeritli aynalar. E, çok güzel. Yerden ısıtmanın tesisatı burada da devam ediyor. Ev gerçekten güzel. Hemen şöyle bir gösterelim. Bak şu kısmı bir gösterelim. Bu kısım özellikle çok önemli. Neden? Şimdi merdiven altında böyle bir depo alanımız var. Ters merdiven yapılmış, çok şık duruyor. Ama şu detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Bak burada bir çekmece alanımız var. Burada bir çekmece alanımız var. Hani böyle şeyler çok önemli ya. Mesela şuraya bastığınızda e, ana elektrik şarteli çıkıyor ortaya. Buraya bastığınızda da bak şöyle gizlemişler. Yerden ısıtmanın tesisatı çıkıyor. O kadar güzel ki. Burada ne var? Burada da böyle üçlü priz falan koymuşlar lazım olur diye. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika. Yine e, ledler adım adım yanıyor. Hemen şöyle ilk odadan başlayalım. Çok güzel bir odamız var. Dediğim gibi eşyalar sıfır arkadaşlar zaten. Tavan yüksekliği burada üç metre civarında. Çift kişilik bir yatak, iki tane komodin, karşıda bir şifon yerimiz ve sağ tarafta da yine kapı renklerine uygun bir dolabımız mevcut. Burada kapılara da dikkat edin. Bakın diğer evlerdeki kapılar gibi iki seksen iki doksan kapılardan bahsetmiyorum. Tavana kadar devam eden kapılardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunların tamamı para. Gerçekten para. Hani ben böyle söyleyince İnsanlar diyor ki ya biz de yaparız ne olur. Yapılmıyor. Gerçekten yapılmıyor. O kadar uğraştırıyor ki böyle şeyler. Detaylar uğraştırıyor zaten. Muhteşem bir görüntüsü var. Evin girişi de çok güzel. Salon mutfak da çok güzel. Alt kat bu şekilde e, tasarlanmış. Şimdi birazdan yukarıya çıkacağız. Yukarıyı göreceksiniz. Yine masif ceviz renginde çok güzel bir e, merdivenimiz var. Bu arada benim e, terlikleri de görüyorsunuz. Yeni kreasyon. Artık iki bin yirmi altı kreasyonu. Galoş giymeyelim. Kötü gözüküyor. Terlik giyelim dedim. Bence bu daha kötü gözüküyor. Şimdi gelelim üst kata. Üst katta üç tane odamız var. Yine full eşyalı. Hepsinde eksiksiz eşyalar var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Ayrıyetten bir odamızda ebeveyn banyolu ve giyinme alanlı. Çok güzel bir merdiven boşluğu yapılmış. Baskı boya karşılıklı yapılmış ve patates baskısı gibi düşünün. Eski İtalyan boyalardan değil arkadaşlar bunlar. E, kabartılarak yapılıyor. Çok güzel bir avizemiz var. İki tane yine aplik yerleştirmişler ve perde de çok güzel duruyor. Bak gün ışığını görüyor musun? Ne kadar güzel göstermiş arka fonu. Aslında orası da lake kaplama. Ama gün ışığı deyince böyle güzel bir görüntü ortaya çıkmış. Çok şık duruyor. Nereden başlayalım? Odadan başlayalım mı? Şu odaya bir bakalım. En küçük odamız. En küçük odamız burası. Misafir odası, çocuk odası, genç odası, nasıl değerlendirmek isterseniz. En küçük odamız burası arkadaşlar. Çift kişilik yatak, iki tane komodin. Orada bir makyaj masamız var. Hemen gösterelim bak. Makyaj masası da çok güzel bu arada. Yine böyle ceviz rengi kullanılmış. Ahşap rengi her yerde kullanılmış. Bir de dönelim. Diyeceksiniz ki peki odanın dolabı yok mu? Dolabı da var. Olmaz mı? Komple dolap yapılmış. Bakar mısınız? Komple bir duvar dolap yapılmış. Yine lake yapılmış arkadaşlar. Lake gerçekten pahalı bir ürün. Onu söyleyelim. Böyle e, her evde görebileceğimiz bir e, ürün çeşidi değil. Sonrasında bir odamız daha var. Onun yanında da ana yatak odamız var. Şu banyo lavaboya hızlıca bir bakalım mı? Bu arada üç odayı da peş peşe gezdirip insanları da sıkmayalım. Böyle arada farklı şeyler gösterelim. Çift lavabo konulmuş güzel bir banyo lavabomuz var. Burada gömme rezervuarımız mevcut ve duş alanımız da burası. Yine gayet güzel kaliteli ürünler kullanılmış. Ankastre şeklinde duvarın içerisinden geliyor. Gayet şık olmuş. Burada ne var? Bak hemen göstereceğim. Şöyle gösterelim burayı. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi. Şu kapakları açtığımızda aslında şuradan geçiş alanı öyle çok daralmıyor ama yani sepet falan koyarken eğildiğinizde biraz zorlanırsınız. Bence, bence ya bunlar aslında kapaksız da kullanılır değil mi? Güzel olmaz mı? Zaten e, eşyalar sıfır ve çok da şık duruyor. Kapaksız da bence olabilir diye düşünüyorum ama değerlendirmek size bağlı. Tabii sürekli böyle çamaşır koyup çamaşır almayacağınız için arkadaşlar basit aslında. Bir yarım saat ne olacak? Hemen şöyle gösterelim bak, buralara geçme. Burada da dolabımız var. Nasıl güzel gizlemişler değil mi? Çok güzel olmuş. Yerden ısıtmanın tesisatı da burada. Hemen şu ebeveyn banyolu yatak odasına da bir bakalım. Sonrasında balkonlu odaya bakar. Videoyu bitiririz.
Şimdi girişte bir koridor var. Burada banyo, lavabo ve giyinme odamız var ama hemen şöyle yatak odasını bir gösterelim. Sonrasında bakalım. Sonrasında diğer taraflara bakalım. Çok güzel bir ana yatak odası arkadaşlar. Yatak başlığı, yatak zaten kendini gösteriyor ve eşyalar da birbiriyle hem duvar rengiyle uyumlu hem de birbiriyle uyumlu. Şimdi burada lakenin ne gibi bir avantajı var? Mesela bunlar kir tutmuyor. Silebiliyorsunuz. Boya masrafınız yok. Lekelendi masrafınız yok. E, değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki bunun altında da arkadaşlar e, boyası yapıldı. E, bütün eksikleri yapıldı. İsterseniz kaldırırsınız, kullanırsınız ama geçenlerde bir misafirimiz şuna dikkat etmiş. Böyle kapı gibi durmuyor mu oradan baktığında? Sanki buradan e, bir kapı açılıyormuş da başka bir yere geçiş varmış gibi bir görüntüsü var. Gerçekten güzel bir yatak odası. Duvarların lake olması çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Bunu e, bu evlerde, böyle tarz evlerde oturanlar bilir. Nasıl lakede oturanlar bilir demek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, lake kullanan e, bir insan evinde eminim her evde de lake istiyordur. Yani ben bunu kendi evime yaptıramazdım. Pahalı bir ürün çünkü. Ama kolay mı? Kolay. Çünkü e, şimdi mesela ben evi yapalı iki sene oldu. Bu sene evi tekrar boyatacağız. E, taşınırken, eşya taşınırken falan böyle zarar veriyor. Duvarlar çiziliyor. Evde başka şeyler oluyor. Bu yüzden arkadaşlar yani lakeyi sadece siliyorsunuz. Islak bir bezle ya da bir kolonyalı mendille siliyorsunuz. Yetiyor. Başka bir şeye de gerek kalmıyor. Devam edelim. Devam edelim. Hemen şöyle e, ebeveyn banyosuna ve giyinme odasına bir bakalım. Çok güzel bir giyinme odamız var. Gerçekten harika. Bir de arkadaşlar L E D aydınlatma hepsinde mevcut. Kapıyı açtığınızda L E D aydınlatması yanıyor. Burada yine saatlerinizi koyabileceğiniz bir alanımız var. Yine altında çekmecelerle dolu. Sadece dolap değil burası. Onun altını çizerek söyleyelim ki sadece dolap yeterli olmuyor. Bazen çekmece de lazım. Yani bunları kapattığınızda bu şekilde sönüyor. Açtığınızda da yanıyor. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Bak şimdi burayı açtığımızda görüyor musun? Her yer çekmeceli e, ve e, raf raf yapılmış. Yani burada eşya yerleşimi konusunda çok da problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bir de şunu göstermek istiyorum. Mesela bak şu ürün de çok güzel. Şimdi buraya koyduğunuz, astığınız kıyafetleri buradan çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde alıyorsunuz. Aslında para bu. Gerçekten bu mekanizma e, pahalı bir ürün. Çünkü ev yaptırırken araştırmıştım. Bunlar aslında para tutuyormuş. Yani normalde diğer dolap falan sadece dolabın ana gövdesi para değil, işte camlar, ledler, böyle eklentiler yaptığınızda para tutuyor. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Nişler yapılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, G P D'nin muslukları kullanılmış. Tavan yüksekliği, led şeritler falan harika duruyor. Güzel bir ev. Odalar lake kaplama dedik. Zeminde de ne var? Laminat var. Üst katın tamamı laminat.
Gelelim son odamıza. Şimdi bu oda arkadaşlar yine geniş bir oda. Çift kişilik yatak, iki tane komodin artı geniş bir dolap yapılmış. Karşısında da tekli bir berjer ve makyaj masamız var. Ayrıca bu odada bir de balkonumuz var. Balkona da çıkacağız birazdan. Göreceksiniz. Dolap yine çok şık yapılmış. Geçiş alanı olarak oldukça fazla alan bırakılmış. Perdeler buraya özel yapıldı. Ev gerçekten güzel bir ev. Konsept bir ev. Böyle Pinterest evi gibi bir ev arkadaşlar. Yani bu evin e, biz Didim'de olduğunu söylemesek, çekimini yapsak, başta Bodrum ya da e, Kuşadası desek, Çeşme desek eminim e, izleyenlerin çoğu da e, bize hayır burası başka yerde demez. Çünkü aynı kalitede yapılan evlerden bir tanesi. Gerçekten çok kaliteli. Hatta ben diyorum ki alın bu evi Bodrum'a yerleştirin, fiyatını e, siz belirleyin. Alın Çeşme gibi bir yerde yapın, fiyatını siz belirleyin arkadaşlar. Yani Bodrum'la bizim aramızda kırk beş dakikalık bir mesafe var. Oraya gittiğinizde bura, bu, bu gibi evlere vereceğiniz, hatta bundan nasıl diyelim daha küçük evlere vereceğiniz paralar yüz elli milyonlara kadar çıkıyor. Ama biz size burada otuz milyona böyle bir villa tanıtıyoruz. Gelelim balkon kısmına. Çok da lafı uzatmayalım. Botanik bir bahçe var. Karşısı devlet arazisi. Baktığımızda köşe konumda, zaten şurada evleri de tanıtmıştık. Sağımızda solumuzda yine evler mevcut arkadaşlar ama bölgenin en iyi evlerinden bir tanesine sahip olacaksınız. Bu kadar net söylüyorum size. Çok da güzel bir ev. Çok güzel bir ev. Eminim gelip böyle gördüğünüzde buradan çıkmazsınız. Ee, çünkü biz üç yüz metredekini verdiğimizde Murat abi buraya geldi baktı, dedi ki burası da çok güzelmiş. Gerçekten harika. Ee, muhteşem bir bahçe işçiliği var arkadaşlar. Bu ağaçların tamamı para. Böyle deyip geçmeyelim. Yani gidiyoruz bazı yerlere sadece iki tane çam ağacı koyuyorlar. O da peyzaj, bu da peyzaj. Yani evin içerisindeki malzemeleri görüyorsunuz ya da evi görüyorsunuz. Duvarların tamamı lake kaplanmış. Yerden ısıtma, akıllı sistem, şömine. Bakın bu müteahhit de para harcamış, diğer müteahhitler de para harcamış. Biz ne istiyoruz? Herkes hakkını istesin ve biraz daha inşaat kalitesi artarak devam etsin. Bundan dört beş sene önce tanıttığımız evlere bir dönüp bakın. Gerçekten hani biz bu evleri nasıl tanıtıyormuşuz diye ben düşünüyorum. dört beş senede böyle kaliteli evler görmeye başladık. İnşallah bundan sonra da çok daha güzel kaliteli farklı evler görürüz ki neden burası bir e, Didim e, Bodrum olmasında hep Didim olarak kalsın. E, bizim denizimiz daha güzel. Bizim sahilimiz daha güzel. Şık bir ev gezdik. otuz milyon T L güncel fiyat arkadaşlar. Daha önceki fiyat yirmi sekiz milyondu. İlk çıktığında fiyatı o fiyattan başlamıştı ama hiç arttırım yapmadılar. Dediler ki bir otuz milyon yapalım artık. Çünkü çevrede yani eşyası olanlara yirmi sekiz yirmi dokuz milyonlar, otuz milyonlar istenirken e, bu evin de hakkı bu arkadaşlar. Pazarlığımız tabii ki mevcut. Yani fiyat arttı diye pazarlık olmayacak değil. Güzel de bir pazarlık yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.